Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte.
Arkadaşlar bugün size ışınlanma hilesi göstereceğiz. Bir de gizli yerler göstereceğiz, hileler göstereceğiz. Bir sürü şey göstereceğiz. Bakın elimizde kuantum enerji.
Evet, bu gördüğünüz elimizdeki fantom enerjisi nerede, hemen size gösterelim.
Sandviçin içinden çıkar.
Evet, burada bir yer burada oluyor bu fantom enerji dediğimiz şey. Size hemen bir tane gizli yer gösterelim. Bir tane eve gidelim ve orada bir tane gizli yer var. Oraya gösterelim hemen.
Hatta kendimizi öldürsek mi direkt?
Niye?
O zaman daha iyi.
Zaten dur hatta dur, ışınlan ışınlan. 12 numaralı eve gel. Ay Arhan. Evet arkadaşlar, burada
Ben kendi evime gel. Direkt gel.
şu evimize geliyoruz. Bu evi çıkartıyoruz burada.
Ayaz ben senin evine gel.
Arhan gel sen de, sen de gör.
Bu mu?
Evet. Evet.
Evet o.
Gördüğünüz gibi burada bir gizli yer var.
Evet kapıyı kilitleme, insanlar da girip.
Buraya gelin. Buraya gelin. Buradan böyle yapın ve karşınızda gizli yer işte.
Nerede? Sen nereden buldun?
Dur bekle. Şuradan bir geçebilirsin.
Heron Papi'den mi?
Hayır, Heron Papi'yi izlemiyoruz. Hani izliyoruz tabii de ama şeyden öğrendik. He, geçtim.
Hepsi bir de YouTube çalışsın.
Geçtim. Emir Kaya'dan öğrendik arkadaşlar bu yeri. Emir Kaya.
Ben bu yeri Heron Papi'den öğrendim.
Emir Kaya sağ olsun.
Lan ne sağ ol.
Alo, buradan geçme.
Ayaz neresi?
He, evet, buradan da geçiyoruz ve karşınızda buranın kasasını buluyoruz burada.
Ayaz neresi? Ben bulamadım. Ayaz neresi?
Dur Arhan bekle. Alayım seni, bekle. Geliyorum Arhan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu evde orada bir kasa var.
Arkadaşlar ben bir de tabletten oynuyorum. O da telefondan oynuyor.
De ben buradan nasıl çıkacağım? Işınlanalım biz buradan direkt bence. Işınlan. Tamam. Arhan gel. Geldin mi? Burada mısın? Gel. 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 Alo gelsene. Gülme. Bak gel. Buraya gel.
Nereye?
Buraya. Gel yanıma. Buradan böyle dal.
Ono!
Gel. Gel şimdi kaykay çıkartarak gel.
Bir de şu niye oyunda yok? Elimdeki Wolverine.
Biliyorum. Bilmiyorum.
Lan seni pençeleyeyim mi?
Bilmiyorum.
Lan lan.
Arkadaşlar gelin. Bakın buradan şöyle kenarlara doğru gelin. Şöyle kenarlara doğru girmeye çalışın. Bir dakika. Ben az önce buradan girdim.
Lan ben geri çıktım. Ayaz burası.
Aa, gel gel. Burası. Evet, aferin Arhan. Gel buradan yüz.
Neresiydi ben?
Arhan ya. Gel. Dur. Çıkmışsın şimdi. Tamamen çıkmışsın. Arhan ben seni her seferinde almak zorundayım. Evet arkadaşlar.
Ben buldum.
İşte burada kasa var.
Geliyorum.
Arhan bak şuradan geleceğim. Şuradan dön. Şuradan bir yerden geçeceğim.
Buradan bir yerden ama. Şuradan geç. Geç bir yerden. Geç. Şu ağacın araslarından falan geçeceksin işte. Şimdi arkadaşlar çıkalım. Başka bir gizli yer daha var.
Evet. Ay hayır. Önce gizli yeri göstermeden ben çok istediğim bir şey var.
Tamam. Gel. Gel. Gel.
Ben şeyi göstereceğim. Işınlanma hilesi. Bin bir şuna.
Nerede?
Bin.
Bindim.
Tamam. Seni bırakacağım. Sakın kalkma, tamam mı? Sakın zıplama.
Abi.
Orada bekle bir. Bam.
Oo.
Bunu biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Bak şimdi yine bekle. Ben mesela haritanın ta öbür ucuna gideceğim. Sen bekle orada. Seni pat diye ışınlayacağım. Mesela şu aşağı ineyim, sen orada kaldın. Pat geldim.
Arkadaşlar gerçekten efsane. <laughs> Aa, kaydırak gibi kaydım.
Geri gel. Yok.
Gene arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Yeni bir güncelleme şu. Arkadaşlar hem burada uçak var diye burada özel jet gibi bir şey var ama içi bomboş. Söyleyeyim. Gelin buradan. Lanetli ev nerede? Lanetli ev. Şuradan gidelim.
Bir de bana elektrik kesme yerini gösterin.
Arkadaşlar evet, şurada lanetli ev var gördüğünüz gibi. Ve burada yeni bir kod var. Film kodu. Ona da geliyoruz. Şuralardan falan giriyorduk herhalde. Nerede lan? Şuradan giriyorduk. Şurada bir merdiven falan vardı.
Bence biz direkt şöyle çıkalım. Al çıktım.
Abi yok, oradan değildi ki.
Ayaz çıktım ben. Ne diyeyim?
Ama
Atladım da.
neyse arkadaşlar, burayı Amerika'dan izlersiniz. Şimdi Arhan gel. Şunu
Dur ben seni ışınlayarak götüreyim mi?
yok. Ben hemen gidiyorum zaten. Hop şuradan. Evet arkadaşlar.
Bana bak son olarak şey elektrik kesme yerini göster. Ben orayı bilmiyorum.
Tamam, durun bir dakika. Şurada bir tane daha güncelle var. Oraya da gösterelim hemen.
Şu üst katlara ev gelmişti ama bayağı oldu.
Dur bir dakika. Kapıdan bir girsek.
Burada spor salonu mu o?
He. Evet. Burada gördüğünüz gibi telefoncu, teknolojik aletler falan geldi.
Aa şurada da burada da bir yer var.
Ama buranın yerine şey geldi.
Burası neresi?
Orası çoktan vardı zaten Arhan. Evet, buradan yukarı çıkıyoruz. Ve burada artık bir buraya spor salonu gelmiştir.
Yukarıda hamburgerci var.
Gördüğünüz gibi.
Aa bak ikili kaldırıyorum ben. Ben ikili kaldırıyorum. Bir de ben de onu kaldırabilir miyim?
Gördüm. Arkadaşlar bu arada bakın bunlar da oluyor ama yani şöyle kova, şöyle bir şey daha göstereyim size.
Aa tablet var burada. Oo koşamıyorum.
Şimdi şurada koşabiliyoruz. Şöyle gidebiliyoruz. Şöyle bir şey merak ettim. Geri geliyor mu diyor. Yok, gelmiyormuş. Tamam. Yok arkadaşlar.
Ben seni ışınlamak... Sen beni ışınlar mısın bir kere de?
Tamam gel.
Ama uzaklaşın.
Tamam dur bekle. Bulayım hemen şunu bir.
Al ben sana vereyim.
Tamam. Gel bin.
Bineyim.
Dur bekle, aşağı in öyle bir ne? Tamam. Seni burada bırakıyorum.
Tamam, ta o elektrik kesme yerine git.
Tamam.
Bayağı.
O zaman dur ben arabayla gideyim. Arabayla daha hızlı giderim.
O yeni arabaydı bir de.
Evet, bu yeni geldi. Evet, gidiyoruz şu anda.
Bak bir de tam sporcu gibi oldum. Oturup oh.
<laughs> Aynen. Şuradan elektrik kesme yerine gidiyoruz arkadaşlar. Tabii bulabilirsek. Şuralarda falan olması lazım.
<laughs> Osurdum arkadaşlar ben.
<laughs> Arkadaşlar Arhan zorladı.
Bir de lütfen YouTube Kids yapımcılarına söylüyorum. Lütfen bizi YouTube Kids'e çıkarın ne olur.
Evet.
Kendimi bir kere olsa da tek bu videoda YouTube Kids'te görmek istiyorum. Ne olur. YouTube Kids size söylüyorum bunu. Kaç dakika olmuş be? Biraz daha uzun yapalım. 20 dakika falan olsun.
Yok ya, 15 dakika olsun.
Ya biraz daha izlesinler. Sonra sıkılıp başka bir...
Evet arkadaşlar, geldik. Burası elektrik kesme yeri.
Işınla!
Ama bunun için bize kart lazım. Bir tane kart ama onun için. Evet, hemen buradan.
Sen ışınlan.
Evet, <laughs> mantıksız oldu. Oğlum ben 2 saat oraya boşuna mı gittim?
Ya bu neydi be? Bir daha beni bırak, ben otur. Bakın arkadaşlar, sporcu olup bırak bir beni. Sakın alma. Bakın sporcu böyle olur.
Acaba sen şu ya spor şeyini bir bırak. Hiçbir şey yapma, tamam mı? Orada bekle. Belki öyle olur.
Ah.
Hemen gidelim arkadaşlar. Şuradan basabiliriz. Şöyle 5. Dön. Dön. Yok, geri git. Dön. Ara. Ekranını görüyorum, haberin olsun.
Tamam. Arkadaşlar da görüyor mu?
Hayır, onlar görmüyor maalesef ama.
Kameradan olsa görürler.
Evet, kamera olsa görürlerdi.
Bir de arkadaşlar bize arkadaşlık isteği yollayabilirsiniz. Adımızı da görebilirsiniz.
Benim ismim Ayaz Kaan 201. Araba gitti. Haydi ben.
Benim ismim de Arhiboy.
Arhiboy.
Sonuna 2'yi koyun ve hepsi küçük harfle yazın. Biz zaten her şeyi kabul ediyoruz.
Benimki de hep.
Eğer bekletirsek de sıkıntı yok. Roblox oynamıyoruz da. Biz telefon numaramızı da versek mi? Sonra hackerlar arar ya. Kötüler arar. Video izleyip vermeyelim.
Nerede lan şu elektrik kesmedi? Uçuyorum, şahitlerim var. Uçamıyorum ama.
Ya neyse orayı orada ışınla, boş ver.
Tamam.
Işınla.
Havle ve la kuvvet yarabbim. Neyse boş verin.
Ah, sporcu böyle olur. Ha. Arkadaşlar benim evimi satın almışlar. Benim evimi kim satın aldı? Kim bunu yapar? Kim? Hangi insan?
Arkadaşlar hemen evimize ışınlanalım. Ben şuradan yeni bir ev alacağım. Bir tane daha hani şu Phantom enerjisi var ya, onun başka bir yerde olduğunu da göstereceğim size hemen. Buradan gelelim.
Al şunu da yersin. Wolverine, bir de Wolverine tişörtü giysek acaba tam Wolverine olur muyuz? Pençemiz de var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videodan sonra bunları gösterdikten sonra bir de Bed Wars videosu çekeceğim.
Yo.
Neden?
Çünkü sen bana Minecraft sözü vermiştin, hatırlıyor musun?
Bak eğer videoyu çekersen tamam 15 dakikasın. Eğer o videoyu çekersen o videodan sonra sana Minecraft'ı vereceğim. Yemin. Yeminimi geri alıyorum, söz veriyorum. Ben yemin etmekten korkuyorum. Ya tutamazsam ya unutursam. Ayaz sen niye orada bekliyorsun?
Çünkü şu 20 saniye sonra bir tane ev çıkartacağım. Oradan bunun ne olduğunu göstereceğim.
Bir biner misin sırtıma?
Ama neyse ev gelene kadar bekleyebilirim.
Bak. Karşınızda arkadaşlar biri olursa siz de point point yapa yapa böyle deve güneş şey yapabilirsiniz. Böyle bir taktiğim de var benim. Adam uçuyor. Bir de arkadaşlar hadi bombalama.
Aferin. Benim evime ışınlan Arhan. Evet arkadaşlar buradan gidiyoruz.
Bir de benim pırtımı duyuyor musun?
Bilmiyorum duyuyorlarsa pardon, affedersiniz diyelim. Niye benim de kafam? Evet arkadaşlar bakın şuna tıklıyoruz.
Benimle bir rommete yapar mısın?
Ve böylece yukarı çıkıyoruz ama düşüyoruz. Bir dakika. Allah'ım ben şu...
Ah. Ha, çıktım. Burada kasa var.
Evet orada kasa var ve orada bildiğiniz gibi arkada burada Phantom enerji var.
Rommete yap.
Yani bunun aynısı var burada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar.
Bir de bir şey yap. O kuantum enerji yazdı bende. Bir de arkadaşlar benim burada çok önemli bir şey yapmam gerekiyor.
Evet zaten.
Ayaz yaptığımda beni öldürme ama, tamam mı?
Tamam zaten biliyorum ne yapacağını. Evet. Evet. Gel lan buraya.
Para! Hop dibi dam dam dibi dam dam.
Aa, evini sattı bana.
Ayaz sana bir şey söyleyeceğim. Ayaz sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Eğer yürümeyi bırakmazsan telefonlarda şey yapabiliyorsun, yüzebiliyorsun havada. İçine sokarsan böyle iyice geri telefonlarda yüzebiliyorsun. Hadi aşağı in. Açıl susam açıl.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Hayır dur dur, ben bir şey göstereceğim öyle. Tamam mı? Ben bir şey göstereceğim öyle.
Dur ben kaldım. He. Tamam Arhan neredesin?
Bir küçülün arkadaşlar. O çeşmeyi biliyorsunuz uçtuğunuzu tabii ki de. O Emir Kaya izleyenler biliyordu. Küçüldüm ve çıktım. Arkadaşlar tabletlerde o modu buldum. Nasıl mod? Söyleyeyim mi? Eğer küçülüp yürümeyi bırakmazsanız, asla bırakmazsanız ve kendinizi böyle, mesela ben kendimi siyah yapayım. Gözümü yarasa gibi yapayım. Neyse bunu böyle söylüyorum. Arkama kanat koyayım. Yok bu olmaz. Lan git oğlum be. Vallahi. Ayaz videoyu kapattın mı?
Hayır kapatmadım, devam ediyor.
Tamam, kanatları taktım.
Evet.
Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz, yarasa gibi oldum. Ve küçülüp bunu yapıyorum. Evet, tişörtümü de çıkarayım, tam iyi gözüküyor. Bakın şimdi izleyin, izleyin beni. Duruyoruz. Bakın tabletlerde de uçabilirsiniz. Yok oldu mu az önce? Bak. Oldu mu az önce ya?
Abi ama sen çok kısa süreliğine uçuyorsun.
Dur bekle. Bir şöyle yapayım. Bak şimdi yürümeyi bırakmıyorum, uçuyorum. Gördün mü?
Aa evet harbiden uçuyorsun.
Hiç bitmiyor. Yürümeyi bırakmazsan istediğin kadar uçabilirsin.
Bir dakika dur, ben ne yapacağım?
Veya tek tabletlerde ve bilgisayarlarda olur.
Nerede kanat? Kanatı bulamıyorum he.
Yarasa geldi, geçti, bak tamam. Bakın arkadaş ya bunu aldım diye, bunu aldım diye.
Sen nasıl yaptın ya?
Yürümeyi bırakmıyorum, uçuyorum. Ama bazen böyle oluyor. Ekran kasıyor bazen. Yapma.
Aa oldu bende.
Oldu mu sende? Asla yürümeyi bırak.
Uçuyorum. Şahitlerim var.
Evet bu sefer uçuyorsun.
Arkadaşlar ışınlanma şeyini göstereceğim. Son bir tane. Aran şu cenaze yeri var ya, oraya doğru gel. Ya bıraktım. Oh tamam. Bırakınca bir şey olmuyor.
Neyse ben uçarım.
Buraya gel. Şu cenaze yeri var ya. Arhan evlerin oraya gel. Orada.
Hastanedeki değil mi?
He buraya diyorum ben.
Hastanede uçuyorum. Kuş gibi bir bir uçuyorum.
Arhan sen orada bekle tamam mı? Şurada bekle tamam mı? Bekle.
Ben hemen şimdi geliyorum. Bekle.
Lan.
Orada kal, tamam mı?
Hop. Yarasa inişe geçti.
Neredesin? Hazır mısın orada bekle. Arhan şu yerin altına gel. Hayır orası değil.
Lan.
Hayır şunun altına gel, tamam mı?
Bu ne? Şu ağacın mı?
Hayır onun bunun yukarısına çık, en tepesine.
Bunu.
Evet.
Geliyorum abi. Sen orada mısın? Uçarak geldim ha. Abi ne yapıyorsun?
Ben buraya ışınlandım. Mezarlığın oradan. Seni de götüreyim mi? Dur bekle, senin birliğine bineyim.
Gel.
Bana istek gönder.
Dur. Yapamıyorum. Dur. Ne oldu bana? Ne oldu bana?
Sen aşağıda kal. Bekle orada.
Ayak şunu alayım. Bak şu. Olmadı. Neyse boş ver. Ben senin ışınlarım. Gel. Bırak.
Madem ben ışınlayacaksın o zaman ben kendi başıma giderim ya.
Işın. Bırak.
Nereye gidiyorsun?
Dur bekle bir inme. Işın. İşte mezarın dibine gel.
<laughs>
Buradan da çıkılmıyor. İşte şimdi lan. Evet. Zırhımızı giyelim.
Evet hemen buradan ben hızımızı 55 yapalım bir.
Dur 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 dur.
Gel sana o ışınlanma şeyini göstereceğim arkadaşlar.
Tamam ben niye kız şeyinde tişört arıyorum?
Ya tişörtü boşver şimdi, ben de aynı tişörtlüyüm.
Tamam geliyorum.
Bin. Tamam mı, gidiyoruz şimdi.
Rengimi değiştir.
Fark ettiysen araba çok hızlı değil mi? Normalden hızlı biraz. Çünkü ben hızını ayarladım. Gel şimdi. Burada duracağız. Tamam mı? Elimize merdiven alacağız. Dur, ben hemen kendimi bir büyütmem lazım. Kendimizi büyüttükten sonra buradan merdiveni alıyoruz. Arhan senin almana gerek yok. Şuradan buraya merdivenimizi koyuyoruz. Bizim evet çıktık. Arhan sen de çık.
Lan ben.
Büyümen gerekiyor.
Sen benim bir işim büyüdüm ki ben. Bak.
Tamam. Büyümemişsin ki. Tamamen büyümen lazım. Oradan kenardan zıplayacağım. Çık gel. Geldin mi? Şimdi şuranın üstüne atla. Gel atla. Atla. Gel şimdi. Şuraya dur.
Tuş var.
Çekil bekle, o tuş değil ama. Dur gel, açık mı şurası, gel. Gel aşağı in. Atla. İçeri gir.
Mezara mı?
Dur bekle. Hayır, onun çık oradan. Şimdi gel mezarın altında beyaz bir tuş var. Görüyor musun?
Kim?
Hayır, oradan değil.
Ha, burada.
Bak oraya bas oraya.
Oo.
Aa, sen farklı yerde, sen karşı yerde, ben burada oldum.
Biraz da kaktüs olalım değil mi? Ayaz birazcık da kaktüs olabilir miyiz? Lütfen.
Tamam.
Biraz kaktüs olarak oynayalım. Kaktüs. Ben hiç kaktüs olmadım. Tişörtü çıkar. Altını da çıkar. Tamamen kaktüs.
Rengini bir de yeşil yap.
Evet. Saçını çıkar.
Arkadaşlar video bitti. Bu kadardı ve bay bay.
Biraz.